Bunları asla unutmayacağız. on beş Temmuz'daki darbe kalkışmasının öncesinde paralel hainler neler söylüyordu hatırlayalım. C I A elemanı Ekrem Dumanlı, sanıyorlar ki bu kabus gibi çöktü gitmez. Gider abicim gider. Gitmek zorunda. Ya adam gibi gider veya gitmek zorunda kalır. FETÖ'nün Zeyd Kod adlı T S K imamlarından Sam amcasının sıfır sıfır yedisi Tuncay Topçin, on dört Temmuz iki bin on altıda Erdoğan'a atfen şafakta basıp yatakta asacaklar diye yazmıştı Twitter'da. Gazeteci müsveddesi paralel Mustafa Ünalsa darbe teşebbüsünden sadece iki gün önce Twitter'da gör bak neler olacak diye Yurtta Sulh Konseyi'ndeki cuntacı ağabeylerinin ayak seslerini haber veriyordu. C I A elemanı Emre Uslanmaz yine Twitter'da kendisine Türkiye'ye dönüş tarihini soranlara Temmuz iki bin on altıda diye cevap yazıyordu. Ta on dört Eylül iki bin on beşte. Paralel haşhaşilerden Bülent Keneş de Twitter'da iyi bir çıkış yok artık. Kötü, daha kötü, en kötü çıkış var. Kötü olana darbe diyeyim. Gerisini siz tahmin edin diyordu. Dört yıl sonra FETÖ'nün on beş Temmuz darbe kalkışmasının dördüncü yıl dönümünde millete sesleniş konuşması yapan Erdoğan, on beş Temmuz hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde ülkemizi işgal girişimiydi dedi. Cumhurbaşkanı ilk defa işgal girişiminden bahsederek on beş Temmuz'da Türkiye'mize yönelik hayati saldırının asıl gayesini deşifre etmiştir. Evet, dört senedir bu sütunda vurguladığımız gibi Haydut devlet A B D'nin on beş Temmuz'da FETÖ eliyle giriştiği darbe kalkışması başarılı olsaydı, Türkiye tepeden tırnağa A B D NATO'nun işgaline uğrayacaktı. Haçlı Siyonist İttifakı'nın piyonu FETÖ, işgali müteakip infaz listelerinde yer alanlara yönelik devasa bir katliam gerçekleştirecekti. İş bu infaz listeleri dokuz bin kişilik on iki gruptan toplamda yüz sekiz bin kişiden müteşekkildi. Ceset torbalarına varıncaya kadar hazırlık yapmışlardı. FETÖ'nün bu infaz listesinin ilk serisinde yer alanlar arasında bu satırların yazarı da vardı. Kiliseci FETÖ'şistler. on beş Temmuz darbe kalkışması öncesinde esip gürleyen, tehdit eden, mangalda kül bırakmayan, bir şekilde darbe girişiminin işaret fişeğini çakan FETÖ'cü kahpelerin ekseriyeti kaçak vaziyetteler. En başta A B D olmak üzere batılı devletlere sığındılar. Bazıları da cezaevinde. Kaçaklardan bir kısmı Ayasofya'nın seksen altı sene sonra yeniden cami olması üzerine tüm kinlerini kustular. C I A'nin paralel bulduğu Emre Uslanmaz, Ayasofya'nın İslam'dan daha yaşlı olduğunu biliyorsunuz değil mi diye tweet attı.
Bülent Keneş de illa bir ibadet yerine dönüştürülmesi gerekiyorsa kiliseye dönüştürülmeliydi dedi. Böylelikle Loca efendilerinin gizli kardinal oluşuyla fevkalade paralel bir tepki verdiler Ayasofya Camii'ne. Fethullah haini için gizli kardinal tabirini ilk defa rahmetli Aytunç Altındal'ın kullandığını bu vesileyle hatırlayalım. Altındal da mı zehirlenerek öldürülmüştü? Bir de FETÖ'nün Herkül adlı sitesinin editörü Osman Şimşek'in Ayasofya'nın cami olmasından nasıl rahatsızlık duyduğuna dair bir cümlesi var ki finali onunla yapalım. Ayasofya camiye dönüştürülerek maalesef nifaka peşkeş çekildi diyor kilise sever mister Şimşek. Haçlıların ve de Siyonistlerin İslam'ı ifsat etme projesinin lokomotifi olan Loca Efendi'nin Osman'ı bu zırvasıyla nerede konuşlandıklarını açıkça ilan ediyor. Tamer Korkmaz.